Peki Hadi Bey bir şey söyleyecek.
Ben tabii gazetecilik serde olduğu için o 13 milyar meselesini
Neydi 13 milyar meselesi?
Benim söylediğim.
Ömer Bey söyledi.
Esnafa yapılan, pandemi sürecinde yapılan yardım.
Evet. Şimdi o 53 milyar hariç lokanta ve kafelere ciro desteği, mücbir sebepler kapsamında vergi ertelemeleri, Halkbank kredilerinin ertelenmesi, vergi ve SGK prim ertelemeleri, kısa çalışma ödeneği desteği, asgari maaş desteği, kredi finansman desteği, kiralarda stopaj indirimi, esnaflara gelir kaybı ve kira desteği, sosyal koruma kalkanı kapsamında şimdiye kadar devletin yapmış olduğu destek 560 milyar TL.
Bütün bunların tutarı olan.
Evet, yani Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın bana göndermiş olduğu bilgiden söylüyorum.
Mesela sadece Muş'ta 100 milyon lira.
Ya şöyle bir şey. Şimdi iki soru geliyor aklıma. Birincisi, biz niye IBAN dağıttık? Madem devlet bunları yaptıysa, yani bu kadar hani bir paramız varsa. İkincisi, bunun sokaktaki yansımasını biz niye görmedik? Yani çünkü benim karşılaştığım sokaktaki tablo ciddi bir biçimde
Vallahi Ali Haydar, sen kötü niyetliysen görmezsin. Ben gördüm.
yo hiç değil.
Ben de esnafım yani.
Hiç değil. Yani burada
Benim 60 tane çalışanım var.
Yok. Siz bakın, siz esnaf değilsiniz.
Aykut Bey var.
60 çalışanım var.
Esnaf Bey'in
Hayır
Ben gördüm mesela.
tanımını Aykut Bey yaptı.
şöyle şimdi yani
Siz esnaf değilsiniz. Anayasadaki tanımla esnafı tanımlıyoruz.
Hadi sen nasıl esnafsın ya?
Esnafa yapılan yardımdan bahsediyoruz.
Evet.
Devlet, bakın şimdi ben uçakta geldim.
Ben nasıl esnaf değilim? Ben nasıl esnaf değilim?
Bir dakika, siz değilsiniz. Çünkü esnafın tanımını Aykut Bey yaptı. Anayasada küçük sermaye ile emek yoğunluğu çalış. Siz gazetecisiniz.
Beyefendi, gazeteciler eleman çalıştırmıyor mu?
Ben sizin diğer şirketinizi, işinizi bilmem.
<laughs> Benim esnaf değilsiniz dedi bana.
Yani esnafın dediğiniz. Bakın şimdi bakın bahsedilen konu şu. Esnafa yapılan yardım.
Tam ben de esnaflardan biriyim ya.
Tamam. Bakın siz illaki istiyorsunuz. Ben size göstereyim. Hani o bey bakın tüm yardımlardan bahsetmiyoruz. Bakın sabahtan beri konuşulan konu.
60 çalışanın mı var Hadi?
Bütün raporlar burada. Bu raporlar şu gazetenin ekinde bakın yayınlandığı tarih. Daha çok topladık, daha az dağıttık. Şimdi 13 milyar esnafa yapılan yardım. Şimdi Türk Hava Yolları ile geliyorum.
Beyefendi 53 milyar.
Şimdi bakın Türk Hava Yolları'nda reklam yazıyor. Diyor ki bugüne kadar 15 milyon maske ve dezenfektan maddesi verdik diyor. Şimdi ben güncel rakamla uçuyorum. Ben eskiden uçtuğumda bana ne veriyordu? Yemek veriyordu. Şimdi yemek vermiyor. Ben aynı bedelle uçuyorum. Bir yemek bedeliyle maske bedeli aynı mı? Şimdi reklam yapıyor. Ben 15 milyon yolcuma maske dağıttım diye. Bu buna benziyor. Esnafa doğrudan yapılan yardım 13 milyon.
Ya Ömer Bey, Ömer Bey, bakanın yapmış olduğu açıklamayı söylüyorum.
13 milyar pardon, gene hata yapmayayım. Şimdi doğrudan veya dolaylı. Bakın
Şimdiye kadar 53 milyar lira para desteği yapılmış.
bakın esnaftan bahsediyorum.
Bakın esnafa diyor zaten, ben sordum soruyu ona göre sordum.
Bakın hayır. Tamam ben de bunu size işte nereden alıyorsunuz diyorum.
Bak bunlar da diğer şeyler.
Bakın raporların hepsini şimdi okuyayım mı?
Ya siz orada siz neye göre söylüyorsunuz bilmiyorum ama ben bakana sordum yani.
İstatistiklerin hepsi burada. Ben nezaketen, bakın gösterdim işte.
Yani en yetkili şu anda bu işi en iyi bilen kişiye sordum.
Nezaketen özür diledim. Bakanın açıklaması üzerine bir laf söylemek istemedim. Ama esnafa yapılan yardımın toplamı burada. Bakın Esnaflar Odası'nın, yani Lokantacılar Odası'nın başkanı da burada. Şimdi bir rakamı bükmek, küçültmek bana bir şey sağlamaz.
Bu rakamla bu şeyler önemli değil mi esnafa?
Bakın ben önemli değil demiyorum.
Şu 560 milyar bir şey değil mi?
Bakın 560 milyar lira yardım yok demiyorum. Ben bugünkü konumuz esnaf. Bu yarın dükkanını açacak esnaftan bahsediyorum. Şimdi esnafın yanında bir tane restoran bana yazmış. 250 kişi çalışıyor.
Evet.
Ben 250 kişiyle ben bu ay açıldığım için maaş ödemeye başlayacağım ve benim işsizlik ödeneğim de kesilecek.
Ömer Bey, sizin bu konuda bilginiz yok.
Açmasaydın, bakın bunu esnaf diyor.
Çalışma
Açmasaydın beni
restoranlarda peşin maaş ödenmiyor. Çalışıyor, ay sonu hak edişini ondan sonra alıyor.
açmasaydı tamam da o su içilen restoranda
Yani bugüne kadar da bu çocuklara, Aykut Bey şimdi söyleyecektir, bu çocuklara ücretsiz izin ödemesi yapılıyor.
7'den önce bu adam 250 kişiyi besleyecek, hangi iş yapacak? Kim o su içilen restoranlara gidip de öğlen yemek yiyor?
İşte bu da mantıksız.
Dolayısıyla bundan bahsediyorum.
Bu da mantıksız.
Dolayısıyla bu adam
Ya maaş,
250 kişinin
açtığın andan
Aykut Bey bakın
çalıştığı bir restoran nasıl bir restorandır?
itibaren o
Bakın.
Yani ben
destek de
maaşlar,
ömrü hayatımda
kesiliyor.
maaş bir kişi çalıştıktan sonra,
gitmediğim büyüklükte, yani işim gereği gittim ama 250 kişinin çalıştığı bir restoran bilmiyorum.
Var var, öyle restoranlar var.
Var.
Ya yapmayın Allah aşkına.
bakın Ömer Bey, bir
5 katlı 6 katlı var.
6 katlı var, su satacak ama.
personel çalıştığı zaman
Hayır ya, restoran diyoruz.
Hayır, o
Siz burada durmadan kendimi düzeltip alkol sağlığa zararlıdır demeyelim diye söylüyorum.
Ömer Bey,
He, o ayrı.
Bak.
RTÜK kuralı öyle.
Ya evet.
O zaman tamam, sözümü geri aldım.
Ömer Bey bir personel 212, Aykut Bey bir saniyenizi rica edeceğim.
Şimdi Ahmet Bey gene devreye gireyim mi Ahmet Bey? Tamam. Buyur Hadi Bey.
Ömer Bey, 212 sayılı yasaya göre gazeteciler peşin maaş alır.
Buyurun. Buyurun. Buyurun.
Ama diğer işçi kesimi nerede çalışırsa çalışsın, çalıştığı, işe girdiği gün maaş almaz. Ay sonunda alır. Dolayısıyla bu sözü sizin söylediğiniz Turgay'ın dediği gibi mantıksız.
Şimdi bunu kamuoyundaki zaten işçilerin, Türkiye'nin %20'si asgari ücretle, yani bunu herkes biliyor, bunu anlatmanıza gerek yok.
İki, bu evde bakın evde siz dediniz ki yarın işe başlayacak, maaş alacak.
Hayır, ben şunu söyledim. Bakın lütfen dinleyin.
Sizin aynı demin söylediniz ya.
Yarın iş yerini açacak, bu maaşı nasıl ödeyecek dedim.
Evet.
Çünkü
Nasıl ödeyecek?
Hangi maaş?
ya ay sonu gelecek, nasıl ödeyecek?
Ay sonu vereceği maaş.
İş yeri açıldığı için ödeneklerden faydalanmayacak.
Tamam. Ay sonu bugüne kadar devlet ücretsiz izne ayrılan Çalışanlara maaş ödedi.
Maaş ödemedi. Günlük 39 lira mı 40 lira mı, ayda 1100 lira para verdi.
Ya işte bir netice itibariyle bir destek verdi.
Şimdi yarın açıldığında bu kesilecek.
Ama yarın açıldığında bu restoranlar bir para kazanacaklar.
Çalışmaya başlayacak.
Ay sonunda da personelin maaşını verecek.
Bakın lütfen esnafla dalga geçmeyin.
Maaş yarın vermeyecek yani.
Ben diyorum ki bu esnafın büyük bir kısmı, ciroyu sağlayan büyük bir kısmı içkili restoran. Bu restoranların çalışacağı saat 7'den sonra, 7'den sonra küçük esnaf zaten bakın
Ha siz içkili restorandan bahsediyorsunuz. İçkili restoranlar yarın maaş vermeyecek. Kapalı çünkü.
Turgay Bey bir şey söylüyor.
Şimdi
nasıl vermeyecek ya 7'ye kadar açık, restorantımı açmıyorum demekle siz maaş yükümlülüğünüzden kurtulamazsınız.
Beyefendi 7'ye kadar açık olduğu zaman maaş verecek, çalışıyor.
Bakın çalışmıyor.
Ona göre eleman çalıştıracak.
Öğlen oranın ciro yapması mümkün değil.
Ya şimdi
Lütfen yapmayın.
ben
farklı farklı kategorilerden bahsediyorsun.
bir şey söylemek istiyorum. O da şu. Ali Haydar Bey'in sözleri üzerinden buraya geldik.
Ne?
Ali Haydar Bey doğru söylüyor. Şimdi esnafa diyelim ki X lira devlet bir katkı sağladı. Yetmez. Doğru. Şimdi hiç bu konuda şunu savunmam.
Ama yapmış.
Daha ne istiyorsun? Öyle değil. Ali Haydar Bey, samimi söylüyorum, haklısın. Yani 5 lira değil 50 lira lazım esnafa. 50 lira değil 150 lira lazım. Ama sorun şurada. Bu devlet dediğiniz aygıt senden, benden, ondan, bundan aldığı vergilerde idare edilen bir yapı. Keşke kasada şu kadar para olsa 5 lira yerine 10 lira verilse. Şimdi bunu söylediğiniz vakit iş siyasete dökülüyor. Şunu şöyle yapmasaydı da o parayı esnafa verseydi. Yok bu böyle olmasaydı falan. Yahu bugünler geçici, yarın başka iktidar gelecek, öbür gün. Ali Babacan bir ifade kullanmıştı bu asgari ücret belirlenirken. İlk kez mantıklı bir cümlesini duydum. Ya muhaliflere, muhalefetteyken asgari ücret rakamı vermek, belirlemek çok rahat bir iştir dedi. Hakikaten öyle. Eğer muhalefet partisiyseniz asgari ücret belirleneceği gün geldiğinde, yaklaştığında çıkarsınız dersiniz ki 5, 10, 50, 20 neyse. Ama bir de işin hakikati var. Nedir?
Ödeyememe var, çöpler.
Nedir o hakikat? O hakikat şu. İşte gelir gider dengesi. Bu kadar net. Bunu söylediğiniz zaman da yine mantıksız. Sanki bugüne kadarki iktidarlar işte asgari ücreti 50 bin lira yapmış. Yok böyle bir şey. Olmuyor. Çünkü tek taraflı değil. İşte işveren kısmı da var. Bu meselede de şimdi hükümet şöyle bir hata yaptı. İlk gün bu pandemiyle ilgili tedbirler açıklanırken dendi ki biz şu kadar para ayırdık bu mücadeleye. Sonra ben ilgililere dedim ki bu paranın içerisinde yaptığınız tedavi var mı ücreti? Dediler ki yok. Bu para içerisinde yaptığınız testler var mı? Yok. Hastalara verdiğiniz ilaçlar var mı? Yok.
Amerika'ya gidin. Amerika'da 35 bin dolara mal oluyor.
Ney?
Bu tedavi.
Korona tedavisi.
Korona tedavisi.
Tabii tabii.
35 bin dolara mal oluyor. Amerika bu rakamı işte şu kadar milyar dolar ayırdım dediğinde bu içerisinde yok. Bunu düşmeniz gerekiyor. Türkiye'de şu ana kadar milyonlarca insana test yapıldı. Ya bir testin bedeli işte Avrupa'da şurada bir 5-10 bin dolar. Abartmıyorum, girin bakın. İşte
Bir şey ekleyebilir miyim Ahmet Bey?
Ben de benim söz hakkım
Turgay Bey bitirdiyse
Ahmet Bey.
bitireyim isterseniz hocam.
Ha, ben bitirdiniz sandım.
Ha yok. Şimdi dolayısıyla siz bu örneği daha önce söyledim.
Kusura bakma. Evet.
Amerika'ya gitseniz, İngiltere'ye gitseniz, sokakta gezerken birini çevirseniz deseniz ki bizim ülkemizde test bedava, aşı bedava, hastalandığınız zaman hastaneye yatıyorsunuz bedava, ilaçlarınız bedava, sizi tedavi ediliyor ve gönderiliyorsunuz deseniz şaşırır, siz nasıl bir ülkede yaşıyorsunuz diye.
şu anda korona hastalarından hiç para almıyor mu hastalar?
Hiç para alınmıyor.
Şimdi Ahmet Bey bir takım yanlışlar, çok özür dilerim.
Ben birkaç
Bakın benim eşim bugün Amerika'da test oldu, zorunlu olduğu için. Bedava ve Türk vatandaşı. Şimdi bir takım şeyleri böyle hani söylemekle gerçekler aynı değil. Amerika Birleşik Devletleri ki Amerika'daki durum beni hiç ilgilendirmiyor. Yani örnek verildiği için her
Mesela korona, bir dakika Ömer Bey,
Amerika'da korona tedavisi bedava mı?
hafta evet.
korona olsak tedavi bedava mı?
Bir kere Amerika'daki sağlık sistemi farklı. Herkes yıllık maaş alıyor ve sigorta oluyor. Ve dolayısıyla sigorta şirketleri onu ödüyor. Amerika'nın acımasızlığı, sigortanız yoksa parasını ödemiyor. Ama Amerika'da çok yaygın bir şekilde çalışanların hepsinin sigortaları var.
Amerika'da sigorta ödüyor mu insanlar?
Devlet sigortası değil.
Hayır. Ödüyor mu insanlar?
Maaşından ödedi, evet ödüyorlar.
Ödemiyorlar. O parayı
Ve Amerika Birleşik Devletleri ki beni hiç ilgilendirmiyor.
ama ilgilendirmiyor.
Fert başına, bakın fert başına, ailedeki fert başına 600 dolar haftalık.
Maşallah cilaladıkça cilalıyorsunuz.
Fert başına 2400 dolar para ödedi. Şimdi bu önemli değil. Sizin söylediğiniz gibi bizim ekonomik durumumuz bu. Bütçemiz bu. Yine sizin söylediğiniz gibi gelir gider dengesi. Şimdi gelir gider dengesiyle ilgili sizin uygulamanız gereken, almanız gereken tedbirler vardı. Bakın daha önceki hafta, şehitleri verdiğimizin ertesi günü, pazartesi günü gene aynı 5 müteahhite 10 küsür milyarlık iş verdik. Şimdi pandemi süreci biraz evvel Ali Haydar Fırat'ın söylediği, yani sosyal devlet alınması gereken tedbirler, artık eski hayat olmayacak ve eski hayat devam edecek gibi para harcamakla bu olmaz.
Peki.
Buradaki temel ölçüt şudur. Yani ülkelerin bu işe ne kadar para harcadıkları ya da ayırdıklarının hesabı milli gelir oranla hesaplanır. Mesela Japonya milli gelirin %20'sini koronaya ayırdı.
Amerika %10'unu. Biz ne kadar? %1.5'ini. Ben bunun bir öncelik meselesi o.
Bu konuda herkes hemfikir mi?
Evet yani ben ya bu evet veri evet.
Ya bu böyle bir veri mi? Sağlam veri.
İkincisi şöyle mesela biraz önce
Öyle mi?
Hayır değil.
hayır ben birkaç cümle
Yani şöyle değil.
Ama
Biraz evvel söyledi zaten.
daha söyleyeceğim. Bir saniye, bir saniye. Şunu da söyleyeyim. Sayın Veli Ağbaba'nın basın toplantısı dinlemiştim, davetliydim. Dedi ki günde Türkiye'de 273 esnaf dükkan kapatıyor. Şimdi evet açıl 273 tane kapatılıyor.
Kaç tane açılmış? Kaç tane açılmış?
Ya mesele şu hocam, yani kapatılan yani
Kapattıysa açılmıyor.
Hayır, açılan da var da o
3
onun
yüzden rakamları
yıl önce kaç
mağduriyeti
beraber verelim.
tane kapatıldı? 4 yıl önce kaç tane kapandı?
hayır günlük bir şey söyleyeceğim bakın.
Bakın. Bak bazı rakamlar doğru olabilir.
Tamam bir bitireyim.
Demiyorum ki pandemi insanları bu esnafı sarsmadı demiyorum.
Şu
Demiyorum ki bu pandemi yüzünden insanlar işletmelerini kapatmadı demiyorum. Ama şöyle bir bilinçli, kasıtlı bir manipülasyon var. O da şu. 2 sene önce Türkiye'de işte 273 değil bir esnaf kapanmıştı ama bugün 273 kapandı derseniz eyvallah önümü iliklerim. Ama yok böyle bir şey.
şimdi tartışmaya şu nedenle izin veriyorum.
Şimdi şöyle şundan dolayı.
Veriler üzerinde anlaşamazsak onun üzerine kuracağımız hükümler üzerinde de
Hayır evet doğru.
Bana 2 sene önce
anlaşamayız.
Şimdi
aynı ayda kaç işletme kapatılmış bunun rakamı ver.
mesele şu. Bunun için birazcık akıl yürütmeye gerek yani herhangi bir hani bir tabloda yani şunu biliyoruz.
Bir de açılanları ver. Açılan.
Mesela bir araştırma şunu söylüyor. Türkiye'de kapanan işlerin %40'ı açılmayacak iş yerlerinin. Şimdi bu çok ciddi bir rakam. Yani döndüremediğini, iflas ettiğini, açılamadığını biliyoruz. Yani bunu şunu söylüyoruz.
Nereden? Veriler nereden? Veriler nerede?
Diyorum ki bakın Veli Ağbaba açıkladı.
Veli Ağbaba.
Türkiye'de günde esnaf odalarla birlikte bir basın toplantısı yaptı. Orada esnaf temsilcileri de vardı.
Abi Veli Ağbaba araştırma şirketi sahibi mi Allah aşkına?
273 ya bu insanlar şimdi bakın sevgili hocam tamam elbette ki ya şöyle şimdi muhalefetin kendi ya biz TÜİK'in rakamlarını da biliyoruz.
Hayır, Veli Ağbaba muhalefette bir milletvekili. Normalde bunu söyler yani. Bana başka bir veri verirsen ben sana inanayım.
Devletin rakamlarını da biliyoruz.
Onlar yalan zaten size göre.
Yani hayır Türkiye'de işsizlik sorunu yok yani TÜİK'e göre.
Tabii tabii onlar gerçek değil.
Yani şimdi daha ne
Ya niye
Onlar
konuşulacak yani?
olmasın, var. Ama bugün değil, 10 sene önce de vardı, 20 sene.
Ya yapmayın. Ya TÜİK bak bir şey söyleyeceğim.
Bak ben
TÜİK Başkanı kendisi açıkladı. Daha önce görevden alan TÜİK Başkanı dedi ki bize dedi sağlıklı bilgi gelmiyordu. Bize doğru verileri açıklamadık. Sanırım Birol Aydın'dı. Yanlış hatırlamıyorsam ismini. Bu adam TÜİK Başkanlığı yapmış bir isim.
Abi konu nereden nereye geliyor?
TÜİK, evet yani dolayısıyla mesele şu.
Yakalayamıyorum ben hiçbir şeyi.
Biraz önce Ümit Hoca'nın söylediğine ben %100 katılıyorum. Burada çıkarılması gereken ders şu. Yani Türkiye'nin harfi harfine katılıyorum. Türkiye'nin kalkınmacı, Türkiye'nin planlamacı, Türkiye'nin kamucu, Türkiye'nin halkçı bir ekonomiye geçmesi gerekiyor.
Peki. Ümit Hoca'ya şimdi o zaman söz verelim.
Öncelik meselesi bu.
Şimdi şöyle ben
bir Euronews'ten bir haber.
ABD'de koronavirüse yakalanan bir kadına 35 bin dolar test ve tedavi masrafı fatura edildi.
Evet.
Yunan ifsi.
<laughs>
Al hemen.
Şimdi Ahmet Hakan Bey,
Hatta Danne Askini.
Yani
Şimdi
Turgay Bey,
daha örnekleri çoğaltabilirim.
fatura edilmesiyle sigorta
Yani
ya şimdi Turgay Bey,
şirketinin onu karşılaması arasında fark var. Bir kere bakın ABD konusuna ısrarla girmek istemiyorum. ABD'de gidip hastaneye müracaat ettiğinizde hiçbir geliriniz olmadığını beyan ettiğinizde tedavinizi yapmak zorunludur.
Girmeyelim o zaman. Peki.
Ama sonra sizin bir geliriniz olduğunu, paranız olduğunu, malınız olduğunu bulursa
şimdi ya
Çöker.
onu sizden alır.
yani bakın ben Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen gelecek hiçbir şeyden hayır gelmez. Yani bir kere peşinden
Allah razı olsun.
Eyvallah.
söyleyeyim.
Eyvallah.
İkincisi şimdi ben <laughs> hatta Amerika Birleşik İlletleri diyorum ama 2 senedir 3 senedir.
Konu o değil ama.